Eğer eve icra memuru gelecekse de öncesinde haber verin, ona göre kaçalım biz de.
Ama Bahadır Bey, ödeme yapmazsanız faizlerle beraber.
Ne yapacağız?
Bilemedim vallahi.
Birilerinden borç mu istesek? Bir numara Ömer. Aktif olarak tribün liderliği yapıyor.
Geç.
İki numara Harun. Part-time fayans ustası.
Geç.
Üç numara Ömür abi. Semtimizin ileri gelenlerinden.
Geç.
Dört numara Alperen. Boş zamanlarında otobandaki trafikten faydalanarak su satar.
Geç.
Beş numara Onur. Geçimini zengin mahallelerde yerde para arayarak sağlıyor.
Geç.
Altı numara Mehmet ve Mahir kardeşler. Şu sıralar harçlıklarına zam geldiğine dair kuvvetli bir istihbaratımız var.
Geç.
Son olarak yedi numara.
Ne diyorsun?
Hayırdır oğlum, hangi rüzgar attı sizi buralara? Hiç gelmezdiniz.
Ya yenge, amcama söylesene bize harçlık versin biraz. Söz vallahi bir dahaki ödeyeceğiz.